Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2 tane yün ve 3 numara tığ kullanarak harika bir örgü yapacağız birlikte. Hadi şimdi yapımına başlayalım. Hemen şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. İlk başladığım zincire geldim. Kaydırmayla bağlayıp sıkıştırdım. Bir zincir çektim. Şimdi bunun etrafına sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 21, 22, 23, 24 tane sık iğne yaptım ve şöyle bir halka elde etmiş oldum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüye battım. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dördüncüye battım. Sık iğne yaptım. Tekrar 1, 2, 3, dördüncüye batıp sık iğnemi yaptım. Şu şekilde bir orta elde ettim. Şimdi şöyle hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına bir tane sahte sık iğne yaptım. İkili trabzan 1, 2, 3, 4. 4 tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. 1 2 3 4 ikili trabzan yaptım. Bir tane sahte sık iğne yaptım. Bir tane normal sık iğne yaptım. Yana geçtim. Bir tane sık iğne yaptım. Sahte sık iğne yaptım. 4 tane ikili trabzan. 2 3 4. 3 zincirim var. Tekrar 1 2 3 4 ikili trabzan yaptıktan sonra 5. sahte sık iğne, 6. normal sık iğne. Yan tarafa geçtim sık iğne ile sahte sık iğne, 4 tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Bu şekilde dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaştım. Bunu artık buraya kaydırmayla sıkıca bağlayıp düğümlüyorum. Şöyle hemen arka kısmından bunu yok edeceğim. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Bakın şöyle 6 tane 6 ortalı bir modelim oldu. Hemen şöyle dip kısmından başlıyorum. Her bir köşenin içerisinden geçiriyorum. Şu şekilde.
Şöyle tepeye de geldim arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, tığımın üzerinde 5 tane ipim var. Bu ipimle şurada bakın 1, 2, 3 tane boşluk bırakmıştık. Birincisine hemen batıyorum. İki kez çıkartıyorum. İki kez tekrar burada tığıma sardım. Tekrar battım, iki kez çıkardım. İki kez sardım. Şöyle önce bir bunları şöyle çıkardım. Daha sonra 2, 2, 2 yukarı kadar yükseldim. Ve devam ediyorum böyle kaydırmaya. Şöyle yandan tekrar yukarı kadar çıkıyorum. Şöyle bakın. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kez tığıma sardım ipimi. Şöyle bunu büküyorum. 1, 2, 3 tane burada sık iğne atlamıştım. Birinciye battım. İkinciye battım. Üçüncüye battım. Şöyle tığımdan çıkardım, çıkardım, çıkardım ve çıkardım. Şu şekilde yukarı yükselmiş oldum. Yine böyle yandan ilerletiyorum. Yine yandan yukarı yükseliyorum arkadaşlar.
Bu şekilde bütün etrafına devam ediyorum. Evet, şöyle 5 taneyi de yine sardım tığıma arkadaşlar. Sonuncuyu da birlikte yapalım. Şöyle bakın. Gerçekten muhteşem bir çiçek oluyor. Bu motifi her yerde kullanabilirsiniz. Evet, bakın motifim bu şekilde. Şuradan bitireceğim artık. Bu motifi dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Bakın arkası da bu şekilde oluyor. Farklı, kimsede olmayan bir motif. Şöyle harika bir motif çalışması oldu. Çok beğenerek ördüm. Umarım sizler de bu motifi beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar. Arkası da yine bu şekilde oluyor.